Ateş pahası bir tane. Market market geziyoruz. Hangisi indirim beysi onları alıyoruz. Sebze meyve tüketebiliyor musun? Eskiye göre. Hayır. Etin yanına yanaşılmıyor. Sebze desen öyle, meyve desen ona keza. Ben meyvesiz yaşayamazdım ama yaşayam yaşamayı öğrenmeye çalışıyorum. Canın çekiyor bir şeyi ama elin varmıyor almaya. Rafta gördüğünü öteki ay, hadi öteki ay alayım, parayı denkleyeyim diyorsun, gidiyorsun, üstüne koymuş. Her şeyde ama gıda, da, gıdanın dışında diğer şeyler de hepsi aynı. Türkiye gerçekliği bu. E, alıştık artık. Fiyatlar olan tepkimiz hiçbir zaman değişmiyor. Bir şey alırken de pahalı mı ucuz mu anlamıyoruz. Aldığımız bir ürün farklı marketlerde, kasada sormuyorum bile yani, fişe bile bakmıyorum. Herhalde o kadar olmuştur diyorum. Bu da bir ayrı bir gerçek. Sağlıklı beslenebildiğimizi düşünüyor musun? Hayır. Yani şöyle bir fobi oluştu bence artık. En sonki haberleri herkes biliyor. Kahve falan da içemiyorum. Her yani bir Türk kahvesi bile artık ya içinde çamaşır suyu varsa diye korkuyorum her şeyi evden içiyorum. Belki daha sağlıklı evden beslenmek ama bir lüks oldu artık bunlar biliyorsunuz hepimiz için. Ama elimizden geldiği kadar beslenmeye çalışıyoruz. Evet. Ama evet baktığınızda her öğün bir et, balık, tavuk yiyor muyuz? Hayır. Makarnadan devam. Vallahi bu yaşıma geldim böyle bir şeyi şimdiye kadar görmedim. Bunlar evvel de hep enflasyonlar vardı ama bu idare edilebiliyordu bir şekilde. Alım gücü tekrar yerine gelebiliyordu ama son... E, 3-5 yıldır diyeyim ben sana ipin ucu kaçtı. Yani bunu spekülatif de yapılıyor. Bunu biliyorum. Manipüle ediyorlar fiyatları. Onu biliyorum. Belli ya yani klasik şeyin etik olmayan bir kapitalist sistemi şeyi söyleyeceğim bu kadar yani nasıl beslendiğimizi ben de bilmiyorum yani bir şekilde gidiyoruz çünkü ipin ucu kaçtı bunu disipline edecek bir şey de yok Zihniyet veya mantalite de yok doğal şeyler zaten çok pahalı o da bir sektör oldu aynı zamanda. Yani eline yatsanız battı şu anda ama ben şuna inanıyorum bu bir geçiş dönemi. Yani sonuç her şey yerinde su akar yolunu bulur derler ya söyleyeceğim. Neyin ne doğru olacağını bilmiyoruz. Ee, size doğru diye atılan yemler diyeyim siz ona kaparsınız başka yerden başka bir şey girer. Yani bunun kesin yüzde yüz cevabını veremiyorum. Çünkü doktorlar üzerine de şey gıda üzerine bir sürü insan çıkıyor televizyonlarda konuşuyor. Hepsi birbirine çelişiyor. Yani ben çocukluğumdan bilirim yumurtanın sarısı şeydi. Ee, kolesteroldü. Sonra bu bozuldu. Bütün ezberler bozuldu. Şeyi unuttuk zaten etin ne olduğunu. Tavuğu da unuttuk. Çünkü içine antibiyotiği basıyorlar. Balığı da unuttuk. Balığın en sağlıklısı açık deniz balığı. Ee, bu körfezde veya yakın şeylerde pilye daha iyi diyorlar. Yani o kadar civa ve şey tamamıyla bozuyor. O yüzden unuttuk. Ben genelde şey tercih ediyorum. Konserve balığı, ton balığı. Çünkü o şeyden geldiği şey İskandinav ülkelerinden nispeten daha sağlıklı.